Dünya ikiye bölünmüş durumda. Zenginler ve fakirler. Birbirimize çok benziyoruz aslında. Doğuyoruz, büyüyoruz, okula gidiyoruz, öğreniyoruz. Zeka seviyelerimiz bile çok yakın. Peki o zaman neden birimiz zenginlik içerisinde yaşarken diğerimiz geçim sıkıntısı çekiyor? Aradaki bu farkı oluşturan ne? Tabii ki düşünce yapımız ve davranışlarımız. Fakirlerin yaptığı ama zenginlerin yapmadığı bazı davranışlar var. Bu videoda öğreneceğim bilgiler çok değerli. Senden bir isteğim var. Videomu beğenip kanalıma abone olmanı istiyorum. Teşekkür ederim yaptıysan. Televizyon izlemek. Biliyorum ki artık eskisi gibi televizyon izlenmiyor. O yüzden bu maddeyi görünce ben zaten televizyon izlemiyorum diyenler mutlaka olacaktır. Ama bu maddeye diğer platformlar da dahil. Netflix, YouTube gibi. Boş zamanlarınızı buralara harcamayın. Sizi ileriye taşıyacak şeyler izleyin, dinleyin, okuyun. Sürekli televizyon ve benzer şeyler izlemek dikkatinizi dağıtır ve hedeflerinize gittiğiniz yolda yolunuzu keser. Ünlülerin ne zaman evleneceğini, ne yaptığını, kiminle birlikte olduğunu, dizilerin yeni bölümlerinin ne zaman çıkacağını, maç tarihlerini ve sonuçlarını bilmek geleceğinize ve hayatınıza hiçbir şey katmayacak. Sağlıklı beslenmek. Fakir insanlar beslenmelerine asla dikkat etmezler. Az besin değerine sahip sağlıksız bir şey yediklerinde gözle görünür bir fark olmadığından dolayı bunun sorun olabileceğini düşünmezler. Ama bunu yaparak bedenini, sağlığını, enerjisini hatta psikolojisini bile içinden çıkılması zor bir duruma sokar. Hayatın her anında hedeflerini gerçeğe dönüştürecek enerjiyi kendisinde bulamaz. Başkalarını suçlamak. Fakir insanlar her başarısızlıklarında başkalarını suçlar. Hayatınızın %99'u sadece ve sadece size bağlı. Kontrol sizin elinizde. Hayat sadece yaşanılan olaylara tepki verdiğiniz bir yer değil. Bir şeyler değiştirmek istiyorsan kalkıp işe koyulmalısın. Fakirler çoğu zaman mağdur rolünü oynarlar. Zenginler ise hatasını fark eder, kabullenir ve bir sonraki hamlesinde aynı hatayı yapmamaya çalışır. Bir taraf üzülürken diğer taraf bu durumu nasıl kendi yararına çevirebileceğini düşünür. Fakir insanlar plan yapmazlar. Bence fakir ve zengin arasındaki en büyük farklardan biri budur. Fakirlerin gelecekleri hakkında bir planı yok. Beklenmedik bir durumda ne yapacağını bilmek, henüz işler yolundayken aksi durumları değerlendirmek gerçekten çok zekice bir hamle. Zenginlerin batma durumunda kendini kurtarabilecek biraz parası vardır mutlaka. Bu yüzden oldukları konumu korurlar. Birikimsiz, plansız olanlar ise bir çöküş anında hayatları ciddi manada kötüleşir. Malını, mülkünü satmak zorunda kalabilir. Fakir insanlar gereksiz harcama için kredi çekerler. Fakirler kişisel zevkler için kredi çekerler. iPhone almak, takılmak gibi. Ama o çektiğiniz kredinin size hiçbir getirisi yok. Sadece gereksiz bir harcama. Bunu yapan insanlar sadece daha fazla fakirleşecekler. Zenginler de kredi çekerler. Ama o krediyi kullanma biçimleri fakirlerden tamamen farklıdır. Bir şey satın almak yerine karlı projelere yatırım yaparlar. Bu çok daha akıllıca bir hamledir.
Fakir insanlar potansiyellerini bilmezler. Doğarlar, büyürler, okula giderler. Çevrelerinde gördükleri kadarlardır sadece. Anne babalarından gördükleri kadardır hayat onlar için. Tabii sadece çevreyi dinledikleri için o çevrenin ortalama insanlarından bir tanesi olurlar. Bu döngü ölümcül bir döngüdür. Herkesin 24 saati var. En zengininin de en fakirinin de. Çevreye ayak uydurmak yerine daha fazlasını araştırın. Daha fazlasını öğrenin. Ve her zaman daha fazlasının peşinden gidin. Bunu yapabilmek internet sayesinde artık çok daha kolay. Sadece belirli bilgiye sahip anneyi, babayı, çevreyi dinlemek yerine dünyanın en başarılı insanlarının anlattıklarına bir dakikada ulaşabiliyorsun. Hangisinin mantıklı olduğunu tartışmayalım bence. Fakir insanların çevresinde fakir insanlar vardır. Çevremizin ortalamasıyız. Önceki maddede de bahsettiğim gibi çevrenizde başarıdan, paradan, fırsatlardan konuşmuyorsanız yanlış çevredesiniz. Size ilham verecek, yeni şeyler katacak, ufkunuzu genişletecek bir çevreye ihtiyacınız var. Başarılı ve pozitif insanlarla iletişim halinde olmak seni daha çok motive edecek. Tanıdık gelen ortamlardan ayrılmaktan korkmayın ve daha iyisine yönelin. Kendine karşı dürüst ol. Bu davranışları sergiliyorsan artık sergilemeyi bırak. Daha iyisine ulaşmış insanlarla aranda hiçbir fark yok. Ekranda bir oynatma listesi var. Bu oynatma listesinde internetten para kazanabilirsin. Bütün videolara bir bak derim. Selametle dostum.